Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bochum-Bostan'da kısa bir yolculuk programına hoş geldiniz. Tebessüm ettim çünkü programın ismini ben buldum. Ee, sağ olsun arkadaşlar da yardım etti. Ee, biliyorsunuz eski Roma'da böyle topluca helaya gidilirmiş. Orada güzel sohbet olurmuş. Aynını ben de yaptırdım eve. Böyle güzel arkadaşlarımla sohbet ediyoruz. Hem büyüğümüzü icra ediyoruz, hem tabii küçüğümüzü icra ediyoruz. Ve bir yandan da hoş sohbet oluyor. Çünkü insanın aklı ya kaçarken ya da... Evet. Şu anda da ben tuvaletteyim. Çok affedersiniz araya gireceğim ama biz sizin tuvalet muhabbetinizi dinlemek zorunda mıyız be? Ha? Bunu dinlemek zorunda mıyım ben? Gerizekalı. Ne muhabbetlere layık bir insanım. Aristokratlarla, yukarıdaki sınıftakiler, bürokratla, teknokratla konuşacağım ben. Kaliteli sohbet edeceğim. Kaliteli zaman geçireceğim. Seninle mi zaman geçireceğim? Orospu çocuğu.
Neden oraya kocaman çorba yazıyor orospu çocuğu? Mercimek çorba!
Çok özür dilerim. Ağzımdan kaçtı. Abicim selamun aleyküm. E şimdi bizi Aştan diye bir yerden aradılar. Aştan bir yerden aradılar. Almanlarmış abi bunlar. Bizim de ismimizi duymuşlar. Şimdi bunlar Bulgaristan'da konserler verecekmiş. O yüzden bizden organ heykeli döker misiniz diyor. Organ heykeli. Ne heykeli ya işte? Erkeklik organı. Kocaman. Valla şimdi bilemiyorum. Çizim değil de bakıp döksen doğru diyorsun. Sizin dökümhanenin orada köpek vardı bir tane. Dişi miydi o? Şimdi ben geleyim dedim de ben de biraz rahatsız oldum. Zor iş yani sonuçta. Herkesin yapabileceği dostu var, düşmanı var. Şimdi ulu ortada şey yapacağız. Neyse. Bunlardan o zaman örnek mi isteyeyim, ne yapayım? Çünkü tabii abi organ var, organ var. Doğru söylüyorsun. Doğru. Ben o zaman bir konuşayım da bunun menajeriyle. Alo. Ben konuştum, güzel de para verecekler. Ama beni uğraştırmayın diye. Sen WhatsApp'a bak o zaman. Sarsıntı. Merhabalar abi, ben Organcı Ahmet. Organcı. Şimdi benim sevmediğim bir şey var. Bize organ mafyası diyorlar. Hayır abi. Alan razı, satan razı. Biz bunun ticaretini yapan bireyleriz yani. Esnafız yani. Anlatabiliyor muyum? Biz tabii doktorla çalışırız tabii. Kliniğimiz var abi. Tüm merdiven altı değil mi? Çok steril, hijyen. Sadece bazı kağıtlarımız yok. Çünkü tabii o zaman başımız ağrıyacak. Anladın mı? Ha, elli kağıdı vereceğim parmağa. Olacak bin elli kağıt abi. Şimdi bu da şeyde imkanı doğrultusunda kolaylık yapıyoruz. Yani mesela aradım yani Hamdi dedi. Ufak işin düştü. Ayak parmak. Onu hemen ayarlayayım abi. Beş kuruş para da almam senden. Tanıdıksın. Şimdi ama böbrek olunca o zaman diyorum abi o kadar. Bunun da borsası var abi. Rayici var. Biz de oradan takip ediyoruz. Ben kafama göre şu fiyat demiyorum sana. Yani dünyadaki her şey nasılsa ortamda böyle abi. Sadece bürokrasi yok, şey yok. Ha şimdi bir de şöyle bir şey var. Şimdi alıyorum organı, I D'si çıkıyor. Piyango abi. kırk yılda bir olur ama böyle bir şey var. Yani aslında bu Mezgit Hoca şeyleri varken o zaman iyiydi. Şey tutturdu. Bundan sonra başka bir şeyler bahçeden orayı aldı. Başka bir şeylere daldı. Bundan sonra yani bilmiyorum. Orada şey yaptı. Tıtkım sıyrıldı. Hadi takip ediyorum da ayıp olmasın diye. Yoksa bırakacağım. Hiç bakmıyorum. Şeyi takip ediyorum ben. Bayanlar konuşuyor ya.
Yapabiliyorsan yap.
Takip ediyorum. Sohbet seviyorum. Sohbetli ortam seviyorum. Dostum. Yani biraz biz de trend olan seviyoruz yani işin açığı. Şimdi o tarafta baksan aynı şey. Kendi kafasınca bir şeyler keşfediyor, bir şeyler yaşıyor. Beni ilgilendirmiyor açıkçası. Hani nasıl bir şey olsa, benim çekimlerime bir değişik olsa. Bayan mesela şey olabilir. Ondan sonra biraz kendi tipine mi şey yapsa, saç ektirsin, kilo versin. Bugüne baktığında Erman Toroğlu her sezon saçını yenileyen bir insan. Bilmem neresinde kadar olduğunu bir kenara bırakın. Seyirciye saygıdır yani.
H E S.
Dereler boruya, kazancı boya.
İmanlı Bacanaklar Organizasyonu.
Başlangıçta iyiydi. Sonra bozdu.
Mezgit Hocam yanlış anlama. Şimdi sen bütün programları izledin. Sen bütün programları izledin. Ne zaman ki Mezgit'in dışına çıktın böyle bir şeyler oluyor. Bir böyle olmuş, bir böyle olmuş. Şimdi istiyorum böyle olmuş. Bunlar ne zaman yapmaya başladın? Bundan sonra biraz işin tadı kaçtı açıkçası. Ben çünkü olayı ciddiye alıyorum. Mesela söyledikleri feyz gibi aynen çocuğum, çoluk, köpeğim, tavşanım, kedime, bu hayvanıma bunları dikte ediyorum. Yaptırmaya çalışıyorum. Yapıyorduk da. Bir yerden başlamıştık. Böyle tüm toplumsal yapıyı değiştirecek gibi bir hal almıştık.
Önemli olan gaz çıkarırken ruhunu dışarı bırakmamaktır.
Religion
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
What happens when I die?
İnsan özünde bir mücadele, onu kazanmak. Habil, Kabil bununla başlayan bir alıp verememe var. Yani bir kafasına vur ekmeğine al, böyle bir hal. Helal oluverin ya.
Ama sen bu bahçeyi bir anda bırakınca bizim de elimiz ayağımız kesildi gibi oldu Mezgit Bey. Hayır, o şekilde de yaşan. Ama nasıl yaşanacağını bize öğretmen lazım. Anladın mı? Ne demiş sana? Buna balık tutup getirme. Balık tutmayı öğret. Anladın mı? Yani kefal yemem. İnci kefal ise belki buna esasında en güzel füme gibi düşüneceksin. Veganları tenzih ediyorum. Siz de işte peynir yiyin de diyemeyeceğim. Ya siz de gözünüzü seveyim. Peynir ye artık ya. Tamam yemeyin. Doğru, haklısın. Ben de gluten yiyeceğim. Bu karnıyarık otu mu ne var? Bu bayağı bir şey yapıyor ha. Abicim aktarda satıramış. Onu ye.
Şimdi ben işin biraz iç yüzünde bildiğim için ben Mezgit Bey kod adlı kişinin
Ne mal olduğunu çok iyi biliyorum. Çünkü kendisinin karşı bloktan üst taraftan komşusuyum. Şimdi öncelikle bu bahçeyi bırakan kendisi değil, bıraktırtılan kendisi. Çünkü şikayetler oluyor. Daha doğrusu birileri çöp atıyor. Kim acaba? Ondan sonra diyorlar ki sen yaptın bunu. Diyor ki hayır ben yapmadım ama toplayayım. Gece gidiyor toplamaya. Onlar gündüz böyle bekliyor. Gündüz olmayınca diyorlar ki hayır bu yapmıyor. Yönetim kurulunu topluyorlar. Bir tane köpekten nefret eden bir bey de dilekçe veriyor. Öteki bu işleri tasarlayan hanımla birlikte. Bunlar yönetim kurulunda yaptırttıkları çitlerin yıktırtılması konusunda karar aldırıyorlar. Bu esnada bu Mezgit Bey yas tutuyor. Yas.
Merhabalar Cafer Bey. Ben Filmciler ve Starlar Sendikası'ndan arıyorum. Şimdi bizim bir listemiz var. Sizin hakkınızda bazı dedikodular duyduk. Bu sebepten sizi bu listeye aldık. Şimdi bizim bir ablamız var. Onun fikirlerine göre kendimizi yönlendiriyoruz, şekillendiriyoruz. L B G T X, bundan sonra ırkçılık ve yine onun uygun bulduğu birçok konuda yanlış hakkında dedikodu olan kişileri biz uzaklaştırıyoruz sektörden. Siktir ediyoruz yani. Şimdi onu bizi toplum nezdinde kendiniz halledin. Bizim ilgimizi çekmiyor. Böyle bir dedikodu var mı? Var. Tamam, biz o durumda sizi cancel etmek durumundayız. Bak, iptal edildiniz. Evet, lütfen yapmayalım. Buna alışın. Artık başka kırtasiyecide mi çalışırsın? Bundan sonra pornocu mu olursun? O bizi ilgilendirmez. Yani bundan sonra da hayatına çeki düzen vereceksin. Böyle dedikodulardan da uzaklaştıracaksın kendini. Ha birazcık kafana al. Artık bilmiyorum yok mu olursun. Yani ilgilendirmez. Dolayısıyla bir de benim kişisel şahsi gıcıklığım da var sana. O yüzden tam yerine gelmiş. Merhabalar. Ben Hüseyin Yaşmakçı. Çok affedersin. Şimdi bin dokuz yüz altmış üç yılında ben bu programa başladım. O zamanlar tektim. Orhan Boran vardı. Benim klasmanım ayrı. O zaten radyodaydı. Yine televizyondaydı. Kapalı ekran. Bilim insanı aslında. Bir kapalı devre sistem kurduyduk. Ondan sonra arkadaşlar şakasına şeylerde başladık. Ondan sonra ilk özel televizyonun kuruluşuna ben elik ettim. Orada biraz morallerini bozdum. Hem siz yapamazsınız falan. Ayaklarını da kaydırdım. Dolayısıyla oradan Cem Uzanlar aldı yürüdü. Ki onlar vuramadı. Onun da biraz sorumlusu benim. Ondan sonra bin dokuz yüz doksan yedide o zamanlar Likya diye bir lokantaydı. Oradan gece kulübüne döndürdük biz. Oradan onların niyetli anlaşmalarını yaptım. Sezon bir anlaşması. Aramızda anlaşma işte. <laughs> Onu da şey yapmayalım çünkü kişiler şimdi emekli oldu. Son derece daha da tehlikeli kişiler oldu. Tamam mı? Şey yapalım, olsun kes. Aman diyeyim.
Kes kes kes.
Merhaba, ben Bervan Mavili hayranları başkanıyım. Ondan sonra Instagram'da üç yüz bin kişilik kanalım var. Ondan sonra başka Allah şey satıyorum ben. Kozmetik ürün satıyorum. Ondan sonra para veriyorlar bana. O parayı da bir yere koyuyorum. Oradan onlara hesap çıkarıyorum. Böyle işlerim var. En sevdiğim televizyon. Vallahi birinde desem öteki kırılır. T R T seviyorum ben. Evet. En azından devletimizin televizyonu. Onu seviyorum. Çok güzel bilgiler oluyor. Haberler oluyor. Reklamlarını da izleyeyim. Onu da beğenerek izliyorum. Benim aynı kendim gibi altı tane çocuğum var. Hepsi de inşallah ileride oy verecek. Böyle güzel olacak. Burası bayağı zaten güzel. Benim özel zevkim yok. Sıkıntım çok. Sağlık, sağlık konusunda sıkıntılıyım. Ama onda da her şey çok güzel. Allah razı olsun. Benim gibi hiçbir iş yapmayan insan kadar maaş alması. Dur haklıyım. Oh vallahi eğleniyorum.
Buradan ulaşmışlar. Lezgit hocam seni çok seviyoruz ama programını izlemiyoruz. Çünkü başlangıçta olduğu gibi değil. Görünce canımız sıkılıyor. Hatta yer yer yerine biz utanıyoruz gibi şeyler yazmış bana. Lütfü, Lütfü. Öncelikle benim yanıma, yerime utanma. Kendine utanacak şeyin vardır. Ona utan. Ben de utanıyorum bazen. Ne yaptım şunu yapmasaydım diyorum. Ona ah aslında değiştirmeden koyduk diyorum. Fakat yine de bir yolda ilerlemekte olduğumu düşünüyorum. Değişimler elbette ki var. Mecburiyetler de oldu biliyorsun. Bahçe komedyası şeklinde başladık biz buna. Fakat sonra türlü derdimizle uğraşırken bir de Allah'ın manyaklar musallat olup kumpas falan gibi şeylere tepeden tırnağa aynı şeyler yaşanıyor işte. Böyle olunca bahçe gitti. Benim biraz kafa gitti. Bak ama bunu ben söylerim. Bana senin kafa gitti dersen orada da çıkar Bergerak'ın kılıcı. Burnu uzun ya şair. Basra Körfezi'nden ismini veremeyeceğim bir uçak gemisi. Şimdi e, İngiliz mi Amerikalı mı? Böyle bir tarafımı çekmek istiyorsun. Gerçekten onlardan mısın? Bura kökenli oralı mısın? Bilemiyorum. Ama, ama şimdi ben de biraz paranoyak insan olduğum için izliyorlar bir şey yapıyor. Onlar arıyor. Kim yapıyor? Kim yaptı? Aslında hepimiz <clears throat> bilmiyoruz yani. Böyle bir şey yapabilir hakikaten ya insan. Devletimiz var değil mi? Dururken acaba, acaba kim? Derin devlet yoktur. Serin devlet vardır.
Merhabalar. Özellikle biraz yorgun olduğum zamanlarda kendi kendime hezeyanlar, meyveleri, sesleri, nasıl, nedeler, kıt kıt gibi böyle komik hayvan sesleri çıkartıyorum. Ben komik geliyor. Tavuk komik buluyorum. Tavuğun çıkardığı o sesi komik. Tavuğun çıkardığı sesi bizim verdiğimiz tanımlar komik buluyorum. Evet, insan komik buluyorum. Yani insan komiktir. Hayvan normal. Bunda bir şey yok. Kendi gibi şey yapıyor. Şeyler. Ama bazen ayağa kayıyor, mayağa kayıyor. Biz aynen insana nasıl yapıyoruz? Ona da ha ha ha. Pengüene bak nasıl da buzdan düştü. Hayvan yaşamıyor ki. Üşüyor, da üşüyor. Yani. Buzda yaşıyor diye. Üşüyebilir. Penguen de hepimiz gibi canlı. Niye üşümesin? Kutup diye. Bunlar tabii alışıyor. Ben gitse donarız. O şey yapıyor, ne yapıyor? Eti de ona göre. Penguen eti yenmez. Haram olup olmadığını bilmiyorum onu da. Ama yazıktır yani. Bilmiyorum. Tavuk yiyoruz ama tavuk da yenmez. Aslında yenmemesi gerekiyor ama dayanamıyoruz. Isırıyoruz. Özür diliyorum. İşte gülünecek bir konu değil de sinirler bozuluyor. Yapmayalım. Yapmayalım da birlikte karar verelim.
Manyak manyak sevgilim, kelebek mi kelebek, bilini ve kelimede kelimeler bitecek. Bana deli yapınca, insanda açtı kucak. Nörolojik sevgili.
Hastaneye gidelim, eyle, emeğiyle, kendimize gelelim. Hoppa!
Şakası olmaz bunun, ilaçları içelim bak bak.
Ben bir garip Keloğlanım, doğruyum yoktur yalanım. Sorsan kimsin ben de buyum, soranım da avradını. <laughs> İyi günler.
Ben Keloğlan'ım, Keleş oğlanım. Anneciğim, evlenme yaşım geldi. Fakat senin yanı başında oturuyorum. Oysa benim cüce arkadaşlar bulmam gerekiyor. Bu dünya onlara soytarı gözüyle bakıyor anam. Bense Keloğlan'ım, Keleş oğlanım. Cücemi alırım, dağıma çıkarım. Lakin önce işimi bulmam lazım be anneciğim. Sen biliyor musun nerede bulabilirim zifaf için gelin? Ha, hani? Merhabalar, Keloğlan mı? Hayır, karıştırıyorsunuz. Ben Horalay Deraloy. Bir gaz çıkarma sesi duydum ama inan olsun ki ben değilim programa. Hoş geldiniz. Bu programda suç işleyen fakat suçunu kabul etmeden aramızda dolaşan suçluları nasıl tanıyabiliriz? Yalan söyleyenlerin başından, gözünden, el hareketlerinden durumu nasıl tespit edebiliriz? Yalan makinesi nereden buluruz? Çekiliş yapıyoruz. Üç talihlimize bir yalan makinesi hediye ediyoruz ve beraberinde ben gelip kullanmayı öğretiyorum. Amerika Federal Bureau of Investigation menşeli bir insanım ben. Ayrıca NATO karargahlarına girip çıkıyorum. Çat burada, çat kapı arkasında. Yok, kimseyi dinlemiyorum. Aa, telefonumuzda böcek çıktı, acaba kim koydu? Hiçbir ülke adına çalışmıyorum.
Şimdi arkadaşlar ben uzun süre bunun mücadelesini verdim. Dedim ki söyleyeyim bir şey yok dedim, vazgeçtim. Şimdi gazinocuların, kralların oğulları çıkıyor bu televizyonlara. Kralların oğulları, oğulları bir şeyler. Arkadaşım ben bu ülkenin sanat müziğine yön veren insanım. Bir dönem. Nalan Altınöz, Yıldırım Bekçi, rahmetli Metin Milli, Faruk Tınaz, Cafer Aktaş, Bilinmez. O çocuğun hakkını yediler bak. Kel Ramazan. Ramazanlarda çıkardı bu çocuk. İsmi Ramazan diye değil lan. Öyle bir şey vardı çocuğun. Hem dindar, dindar değil. Niye laf karıştırıyorsunuz? Muhallit, muhallit. Bana bakın. Bana kaldığı yerden değerimi verin. Bana televizyona çıkartın. Güzel o sorular sorun. Sohbet edin. Yorum sorun. Siyasi, gündem, spor. Ne istiyorsun? Yemek programlar çıkartın da yerim. Ailemle ilgili soru sor. Bizim ailede cinayet var. Aile içi çok kötü şeyler var. Bahsettirtmeyin. Gerekirse bahsederim ama. Benim gayrimeşru babamdan da yalan yok. Bizde yalan yok. Her şey doğru. Kobra doğru. On numara. Beş yıldız. Adam gibi adam. Sen bu işi yapıyorsun. Eskiden sekiz dokuz saat sürerdi İstanbul. Bolu Dağı'na vardığında gidip o varanın test isim verebiliyoruz mu reklam? Reklam değil. Yanlış oldu. Şey zaten kalmadı. Bir şey kalmadı. Sattılar savdılar. O eskilerden bahsediyor. Eskisinden bahsediyor. Şimdi yenisi o tadı vermez zaten. Git zaten Bolu Dağı'nda düzgün bir yer bulursan bana da mektup yaz oradan kartpostal bulursa onu at. Bulamazsın. Ben de belediye işi kovalayacağım. İhale kovalayacağım. Eskiden milletvekili olayım diye çabalıyordum. Şimdi boş ver. Vakti gelince de uzaya gideceğim. Uzaya üçüncü ben gideceğim. Ben yalnız gideceğim. Kafamı dinleyeceğim burada. Hiç telefonla ararlarsa da açmayacağım. Bir de televizyonumu T R T'ye çıkacağım o saat. Uyuyorum derim. Başkanım uyuyordum. Kusura bakma abi. He? Vallahi duymamışım. Hakan abi. Alo. Alo. Neyse kapattı. Vallahi kafayı yedim. Aya bak la. Aya bak aya. Bu uzay dediğin muazzam bir yer. Şimdi Cem Yılmaz anlayayım zamanında oralar maralar. Ay şimdi beş dakika gidip görsem dünyanın değişik. Bambaşka bir yer. Hele bir de uzaylılarla tanışsın işte o başka. Her zaman ünlülerin sanatçıların yaptığına bakmak lazım. Şöyle bak adam ne yapıyor? Nerede lahmacun yiyor? Nerede döner yiyor? Ama vegan. Vegan yiyor. İstediğini yer adam. Sen karışamazsın. Belki çölyak var. Hastalık. Geçmiş olsun. Geçmiş olsuna gittik derken ata ekmeği götürdük. Afiyet olsun. Bana baksın olsun. Kalite onu yapar. Anlamı yemiyor. Vallahi yoruyorsunuz. Doğru düzgün hastalık. Alerjim alerji beni yoruyor. Hem de ıstakoz alerjim olabilir. Hayatta yemedim. Bilmiyorum. İki yersem son işim olur. Arkamdan öyle dersiniz. Şey de söylüyor ya. Şakasını yapıyor. Sahnede. Evet. Oh. Yine büyük abdestimi yaptım. Ah, koltuğu atmak lazım.
İzledi.
Merhabalar, ben Barçın Fıtık. Ahliye ve psikiyatri fenomeniyim. Tıp. Ha doktor değilim. Ha şimdi zaten doktorluk artık overrated. Anlatabiliyor muyum? Hani gerek yok. Bir şeyler okuduktan bildikten sonra bugün internete baktığınızda ChatGPT girdiğinizde soru sorduğunuzda cevabını al. Ne diyorlar? Çevirmene gerek kalmayacak. E, doktora da gerek kalmayacak. Bazı şeyler. Zaten benim bir de ustam var. Verdi Konya'da. Oh, feyzli bir, nurlu bir ateistti. O gizli gizli biz de şey vardık. Ondan sonra ayrıldık. Sonra Bayburt'ta kendi eczanemi açtım. Kısa bir süre Bayburt'ta kaldıktan sonra hemen İstanbul'a geçtim. Nasıl Şirintepe, Bağcılar, Tuzla, Kadıköy. Şimdi Cihangir'deyiz. Diğer şubelerde aynen devam ediyor. otuz dört Aspava diye bir kuruluşumuz var. Güzel günlere de catering. Evet. Ben bir muayene edeyim ben size. Öksürün, kan var mı? Tamam, kafaya takacak bir şey yok. Bu kadar. Kendiniz de yapabilirsiniz. Ama tabii ben daha iyi yaparım. O yüzden benim tavsiyelerime uysunlar.
Merhabalar, ben Nihil Kertantay, ketoterapi, fitoterapi, mitoterapi, otomani konularında uzmanım. Ayrıca el veriyorum, el alıyorum. Hayır efendim, elimi ver. Ne kadar yanlış böyle şeyler. Lütfen, burada böyle ciddi bir konu konuşuluyor. Kusura bakmayın. Nerede kalmıştık? Tüm dünya bir tiyatro sahnesidir Kamil. Yok pardon. Yemek tarifi. Çılbır. Yok o da değildi ya. Ha uzmanım ben. Benim alanım en özellikle de kişisel gelişim, astroloji. Bu alanlarda yıldız haritalama, ondan sonra aile dizimi, dizilimi, arkası yarın dizi senaryo yazımı, ondan sonra E G A yapımla çalışıyordum. Şimdi başka firma arayışındayım. Ondan sonra o arkadaş olmazsa sevinirim. Çünkü diğer arkadaşların da yanlış taraflarını ortaya çıkartan bir yapısı var. Evet, ne demiştik? Bizim evin hallerinde oynamadım, hayır. Ben zaten daha çok uzman olarak gelmiştim ama.
İstanbul sinema ekipmanları kiralayan ve ithalat ihracat yapan arıza satış şekli.
<clears throat> Bu işlere bakan bir abinizim. Bundan sonra şimdi kendim de bu işe gireceğim, film sektörüne. Çok adam gibi on numara filmler yapmak düşüncesindeyim. Eski bu Kurtlar Vadisi'nin Nalbeşikçi yollarından günümüze bu Gladyatör, Irak, Suriye, Mısır dümdüz olacak abi. Ondan sonra oraya güneş paneli yapacaksın her yerine. Zaten dümdüz olurken bütün organizmayı da yere gömeceksin. O da zamanı gelince petrol olarak geri dönecek. Üstte güneş paneli olacak. Bütün elektriği cereyanından çekeceksin abi. beş kuruş para vermeyeceksin. Ondan sonra Afrika'yı komple tarla yapacaksın. O an patates sıcakta ne gidiyorsa hepsini ekeceksin. Bugün sarımsak ne kadar oldu? Sarımsak ne kadar oldu ya? Sarımsak ya. Antibiyotik antibiyotik diye diye patlattınız lan sakatat piyasasında. Sarımsak da o arada herhalde gitti.
Merhabalar, ben Jonathan McManaman. İngilizim ama uzun süredir Türkiye'de yaşıyorum. Kendimi bir Türk'ten de farklı görmüyorum açıkçası. Ben İngiliz derin devletinde çalışıyorum. Evet, o benim. Geldiğimden beri çalışıyorum. Çünkü sterlinle maaş alıyorum. Bu da benim işime geliyor. Hele şimdi çok keyifliyim, çok mutluyum. Gayrimenkul zengini oldum. Bu pandemi döneminde atladım ben. Bunun arasında da güzel şeyler oldu. Benim için aa, çok yükseldim. Alanya'nın yarısını aldım. Antalya'da Konyaaltı, Konya'nın da altı Karaman. Da çok arazim var. Orası sulak mulak. Malum su da bitecek. Onları da İngiltere'ye götüreceğim. <laughs> Kusuruma bakmasınlar. Ne derler size de? Yemeyenin malını yerler. Bir de arkanızdan barbar Türk derler maalesef. Ne yapmayacaksınız? Siz çok dallama seviyorsunuz, o yüzden oluyor böyle. Aklı başında adam sevseniz neyse. Kader, fıtrat. <laughs> Sevgili Alfonso Kudümzenoğlu'yla kiminin beşiği, kiminin taşağı programına hoş geldiniz. Merhabalar Alfonso Bey.
Merhaba efendim.
Alfonso Bey, nerelerdeydiniz görüşmeyeli?
Vallahi İtalya'ya gittim. E, soyulduk orada. Hırsızlığa uğradık.
Aa, çok geçmiş olsun. Ciddi bir şey yoktur inşallah.
Vallahi bütün birikimlerim gitti. E, ardından da bir delirme yaşadım. Bir süre orada hastanede yattım kapalıda. Şimdi aslında kaçtım hastaneden. Bayağı da zor geldim buraya.
Aa, bayağı badire atlatmışsınız efendim.
Ya sorma, çok şey oldu. O sırada eşimi falan da kaybettim.
Kaybettim derken vefat mı etti eşiniz?
Yok yani kaçtı herhalde. Hani bilemiyorum. Eve döndü mü diye baktım, evde yok. Kaçtı diye tahmin ediyoruz.
Ediyoruz derken?
E benim bir çocuğum var. Gerçi o da muallak bir durum. Yani ben görüyorum da benim diğer akrabalarım göremiyor.
Anladım. Burada doktora gittiniz mi?
Yok, niye gideyim?
Doktora gidiniz, gitmeyeni sevmeyiniz.